Seninle hesabımızı sonra kapatacağız Ejder Efendi. Akın akın geliyorlar, bin araca.
Öldürmek için vurma. Sıkı. Ne var bu kapının arkasında?
Kapsüller.
Merhaba sevgili izleyici. Harika bir bölümün ardından gelen fragmanlar kafamızı karıştırsa da bu video birçok soruyu cevaplayacak. Videonun tamamını izlemeden geçmeyiniz. Teşkilat dizimizin devam etmesini istiyorsanız yorumlara mutlaka yazalım. Final yapmasın arkadaşlar. Altay vurulduktan sonra hemen ayağa kalktı ve mermilerin çelik yelekte toplandığını gördü. Burada Altay ona ateş eden kişinin onu öldürmek için ateş etmediğini anladı. Ardından o kişinin devlet görevlisi olduğunu düşünecek. Bu bilgiyi Neslihan ile paylaşacak, hatta başkana bile anlatacak. Onlar da hiçbir şey söylemeden geçiştirecekler. Ama Altay durumu anlayacak. İçeride adamımız var. Burada ileri bir teori kurmak istiyorum. Artık Altay normal biri olmadığı için bu bilgi başkan tarafından ona verilmesi muhtemel. Sonuçta Neslihan Korkut'un durumunu biliyordu. Bence Altay ve Korkut sahneleri yakın gibime geliyor. Yine de siz bilirsiniz. Altay'ın tekrar tekrar kapsüllerin peşine düşmesi ve bir türlü sonuç elde edememeleri Selen olayındaki gibi artık can sıkıyor. Bir de üstüne makinisti kaçırıyorlar. Ve kim kaçırıyor? Tabii ki Selen. Çıldıracağım. Az kaldı. Neyse. Neslihan'ın duyduğu şüphe DNA analizi yaptırması hem de Selen'in yaralanması. Selen hastaneye kaldırıldıktan sonra ameliyat olur ve orada vücudunda kimyasal tespit edilir. Neslihan da duyduğu şüphelerinde haklı çıkar ve Selen için ciddi bir izleme operasyonu yapılır. Ben şunu da belirteyim sizlere arkadaşlar. Kraliçe açığa çıkıyor. Çok değil, birkaç bölüm sonra ya da şöyle ifade edeyim. Selen ifşa olduktan 2 veya 3 bölüm sonra. Yani sürmez bile o kadar diyebilirim açığa çıkması. Çünkü artık baydı ve sıktı. Benden bu kadar arkadaşlar. Size bir soru sormak istiyorum. Sizce Albay Nazım'ı kim oynayacak? Yorumlarınızı merak ediyorum.